Ridley Scott'ın Prometheus'u. Hani o filmler vardır ya, bittikten sonra bile aklınızdan çıkmaz. Kim olduğumuz, nereden geldiğimiz ve belki de hiç sormamamız gereken sorularla sizi baş başa bırakır. İşte şimdi bu karmaşık ve çoğu zaman kafa karıştırıcı bilim kurgu başyapıtının gizemlerini birlikte deşifre edeceğiz.
Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? İlk durağımız filme ismini veren o meşhur antik mit olacak. Oradan yaratıcılarımızı bulmak için çıkılan o destansı arayışa geçeceğiz ve tabii ki buldukları o korkunç hediyeyi masaya yatıracağız. Sonrasında en can alıcı sorulardan birine geleceğiz. Tanrılar neden bizden yüz çevirdi? Ve en sonunda o efsanevi canavarın doğum anına tanıklık edeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Evet, her şey o tek bir isimle başlıyor, Prometheus. Bakın, bu filmi tam anlamıyla çözebilmek için önce bu ismin kökenine, yani ardındaki o binlerce yıllık efsaneye bir bakmamız şart.
Yunan mitolojisinde Prometheus öyle basit bir karakter değil, oldukça karmaşık bir figür. Düşünün, bir yanda insanlığı çamurdan yoğurup onlara can veren bir yaratıcı, diğer yandaysa tanrılardan ateşi, yani bilgiyi ve teknolojiyi çalıp kendi yarattıklarına hediye eden bir isyankar. Tabii bu isyanının bedelini çok ağır ödüyor, sonsuz bir işkenceyle. İşte bu iki kelime çok önemli. Yaratıcı ve isyankar. Aklınızın bir köşesine yazın çünkü film boyunca karşımıza çıkacak.
İşte film tam olarak bu noktada devreye giriyor ve bu antik hikayeyi alıp dev bir uzay gemisine koyarak yıldızlara taşıyor. Olimpos'taki tanrıların yerini mühendisler adını verdikleri gizemli, devasa varlıklar alıyor. Peki isyankar Titan Prometheus kim? İşte o da yasak elmaya uzanır gibi yaşamın sırrına, yani yaratıcılarının gücüne uzanmaya çalışan insanlığın ta kendisi.
Bu da bizi doğrudan filmin kalbine, o büyük arayışa getiriyor. İnançla, hırsla ve dünyanın dört bir yanına bırakılmış antik ipuçlarıyla körüklenen o tehlikeli göreve.
Şimdi zaman çizelgesine bir bakalım çünkü hikaye milyonlarca yıl öncesine dayanıyor. Her şey çorak bir gezegende kendini feda eden bir mühendisle başlıyor. Onun parçalanan D N A'sı adeta bir tohum gibi bizim gezegenimizdeki yaşamın ilk kıvılcımını çakıyor. Sonra zamanı ileri sarıyoruz. Ta iki bin doksan üç yılına. İşte o meşhur gemi Prometheus, farklı antik kültürlerde sürekli karşılarına çıkan bir yıldız haritasını takip ederek L V iki yüz yirmi üç isimli o uzak ve tekinsiz uyduya iniş yapıyor. Bakın, burası çok kritik. Mürettebatın amacı öyle sıradan bir uzaylı keşfi falan değil. Onlar kelimenin tam anlamıyla tanrılarını, yaratıcılarını arıyorlar. Bu mühendisler dedikleri varlıkların D N A'mızın yüzde yüz eşleştiği atalarımız olduğuna, bizi planlı bir şekilde yarattıklarına yürekten inanıyorlar.
Ama işte vardıkları yerde buldukları şey hiç de umdukları gibi olmuyor. O kutsal yaşam beşiğini bulmayı umarken karşılarına çıkan şey korkunç bir biyolojik silahla dolu adeta bir anıt mezar oluyor.
İşte bu mezarın içinde filmin bütün dehşetinin ve gizeminin kaynağı olan o maddeyi buluyorlar. O meşhur siyah sıvı. Bu sıradan bir kimyasal değil, çok daha fazlası. Hem yaşam yaratma hem de onu akıl almaz şekillerde bozup yok etme gücüne sahip, biyolojiyi temelinden sarsan, adeta moleküler bir yeniden yazım aracı. Bir tür patojen. Bu patojenin en korkutucu tarafı ne biliyor musunuz? Tamamen öngörülemez olması. Kime veya neye temas ederse ona göre şekil değiştiriyor. Yerdeki basit solucanları alıp yırtıcı, yılan benzeri canavarlara çeviriyor. İnsanlara bulaştığındaysa onları çürüten, saldırganlaştıran, hatta bambaşka bir şeye dönüştüren korkunç bir süreç başlatıyor. Yani bu sıvı sadece bir korku unsuru değil, kontrolden çıkmış bir yaratılış gücünün ne kadar tehlikeli olabileceğinin canlı bir kanıtı adeta. İşte tam bu noktada filmin en can alıcı, en rahatsız edici sorusuyla yüzleşiyoruz. Madem mühendisler bizi yarattı, o zaman neden sonradan bizi yok etmeye karar verdiler? Belki de cevabın bir parçasını mürettebattaki tek insan olmayan varlık Android David veriyor. Bazen yaratmak için önce yok etmek gerekir. Bu soğuk ve acımasız felsefe, mühendislerin zihin yapısını anlamamız için bir anahtar olabilir mi? Film bize kesin bir evet demiyor ama ortada dolaşan birkaç çok güçlü teori var. Birinci teori, hayal kırıklığına uğramış yaratıcılar. Yani yarattıkları insanlığın bu kadar saldırgan, bu kadar kendine zarar veren bir türe dönüşmesi onları o kadar hayal kırıklığına uğrattı ki deneyi baştan başlatmak için düğmeye basmaya karar verdiler. İkinci teori, ki bu Ridley Scott'ın da ima ettiği bir şey, çok daha spesifik. Yaklaşık iki bin yıl önce dünyaya bir elçi, bir mühendis gönderdiler ve insanlar onu çarmıha gerdi. Bu ihanet sonumuzun başlangıcı oldu. Üçüncü ve belki de en ironik teori ise kontrolden çıkmış silah teorisi. Belki de bizi yok etme planları vardı ama kendi yarattıkları o siyah sıvı L V iki yüz yirmi üçte kontrolden çıktı ve dünyaya gelemeden önce onların sonunu getirdi. Hangisi doğru, kim bilir? Mühendislerin asıl planı her neyse, L V iki yüz yirmi üçte yaşanan o kaos bambaşka bir şeye yol açtı. Sinema tarihinin en ikonik, en kusursuz ve en ölümcül organizmasının doğumuna. Şimdi gelin bu korkunç soy ağacının izini sürelim. Her şey bir zincirleme reaksiyon gibi ilerliyor. Birinci halka, Android David, kasıtlı olarak bir damla siyah sıvıyla Holloway'i enfekte ediyor. İkinci halka, Holloway bu enfeksiyonu bilmeden kısır olduğunu sanan Doktor Shaw'a bulaştırıyor. Üçüncü halka, Shaw kendi karnında büyüyen ahtapot benzeri o paraziti, yani trilobiti cerrahi bir operasyonla vücudundan çıkarıyor. Dördüncü halka, bu parazit inanılmaz bir hızda büyüyüp hayatta kalan son mühendise saldırıyor ve ona bir embriyo yerleştiriyor. Ve son halka, o mühendisin göğsünü parçalayarak dışarı çıkan Xenomorph'un o ilkel atası Deacon. Ne kadar korkunç bir soy ağacı değil mi? Ve tüm bu yaşananlardan sonra film bize tatmin edici bir son vermiyor. Tam tersine daha da çaresiz, daha da büyük bir arayışın kapısını aralıyor.
Düşünün, her şeyini kaybetmiş, akıl almaz bir dehşet yaşamış. Hayatta kalan tek insan Doktor Shaw. Ama onu ayakta tutan şey eve dönme umudu değil. Onu ayakta tutan şey cevap bulma takıntısı. Bu arzu her şeyden, hayatta kalma içgüdüsünden bile daha güçlü. İşte bu yüzden bedeni parçalanmış ama zihni çalışan android David'in kafasını yanına alıp başka bir mühendis gemisini çalıştırıyor. Ama rotası dünya değil. Rotası bu işkenceyi başlatanların evi, yaratıcılarının ana gezegeni. Ve tek bir amacı var. Onları bulup gözlerinin içine bakarak o tek kelimelik soruyu sormak: neden? Ve Prometheus da bizi tam olarak bu arayışın ortasında bırakıyor. Bu film, bir bilim kurgu korku hikayesinden çok daha fazlası aslında. İnsanın evrendeki yerini, merakının sınırlarını ve yasak bilginin peşine düşmenin tehlikelerini sorgulatan bir eser. Ve en sonunda zihnimizde o büyük soruyu bırakıyor. Acaba bazı soruların cevapsız kalması daha mı iyidir?